Bu yedi şirketten en kararsız kaldığım şirket Amazon. Çünkü Amazon'un uzun süredir robotları sistemine entegre ettiğini, hem lojistik kısımda hem paketleme kısmında robotları çok aktif bir şekilde kullandığını, değil mi? Hep görüyoruz internetten. Dronlarla paket teslim ediyor, arabaları sürücüsüz gibi. Yani Amazon'un teknoloji konusunda hala çok inovatif olduğunu görüyorum. Ama aynı zamanda işinin büyük bir kısmı perakende ve online satış ve ama bu sektöründe öyle yeterince karlı olmadığını da görüyorum. Aynı zamanda tabii Amazon da bunun farkındaki Amazon Web Services işine yatırım yapıyor. Bu alanda da çok iyi büyüyor. Yani Amazon'la alakalı şu anki halinin iyi olduğunu düşünüyorum. Google'a, Apple'a göre çok daha iyi durumda olduğunu düşünüyorum ama Amazon'un Amazon Prime yatırımının acaba bu gibi şeylerde ne kadar zarar ediyor? Buna emin değilim ama genel olarak Amazon'un harika bir şirket olduğunu düşünüyorum. Hem inovasyon konusunda hem teknolojiye ayak uydurma konusunda müthiş olduğunu düşünüyorum. Amazon'un gelecekte yine dünyanın en büyük teknoloji şirketleri arasında büyük bir yeri olacağını düşünüyorum.